Bugün abilerim Göreme'den başladık. Yine başkanımın başkanlığında. Evet. Bugün iki tane misafirimiz var. Evet. Başkanım.
Evet, günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
<clears throat> Şimdi Göreme'den başlayacağız. Zemi Vadisi, Zemi Vadisi'nin üzerinden devam edeceğiz. Nasip olursa o oraları geçip tekrar vadi içerisine ineceğiz.
Evet.
Oradan da buraya araçları park ettiğimiz yere geri geleceğiz.
Yaklaşık kaç kilometre olur başkanım?
O fark etmiyor. Bazen güzergahımızda 4 de çıkabilir, uzakta olabilir. O günkü yaptığımız yürüyüşteki şeye bağlı.
Evet.
Yürüyüşümüzdeki kilometreye bağlı. Misafirlerimiz de var. Ona göre biz güzergah üzerinden hareket edeceğiz.
Evet.
İyi yürüyüşler.
Sağ ol başkanım. Bugün de iki tane misafirimiz var. Şansımızdan bugün balonlarımız da kalkıyor. Evet Harun Bey. Bir el salla.
Merhaba, günaydın, günaydın.
Evet. Misafirler el sallayın bir.
Günaydın, merhaba.
Misafirlerim.
Merhaba.
Evet.
Olmadı.